Merhaba arkadaşlar. Nasılız? Keyifler nasıl? Gördüğünüz gibi yeni mekana geldik. Biliyorsunuz mümkün olduğu kadar şöyle konuşma videosu çekmemeye çalışıyorum. Çünkü her çektiğimde başıma potansiyel olarak bir bela gelebiliyor. Zaten yeterince başımda bela var. Ve daha önce de demiştim hani konuşuyoruz, biz dinliyoruz abi. Biz zaten bunları biliyoruz. Ama işte insan bazen yani çok doluyor. Hani konuşacak yer arıyor. O yüzden de bazen hani susamıyorsun artık. Yeter ulan diyorsun. Sabrım taştı diyorsun. Mizah dergilerin isim vermeyeceğim. Mizah dergisi alıyordum. Zaten birkaç çeşit alıyorum da. Şuna dikkat ediyorum. Nedense hala da bu bölücü örgütlere işte BDP olsun veya BDP'nin uzantıları olsun veya işte bunların yayın organları olsun. Acayip bir böyle şey var. Hayranlık var bu adamlarda. Devamlı bunu görüyorum. En son artık şu BDP'ye gaz sıkmışlar BDP'leri, onu falan yazmışlar ama onun karikatürünü falan yapmışlar gündem diye. Ama böyle şeyden bahsetmemişler. BDP binasından böyle polise işte ateş açıldığını, polisin şehit olduğunu falan bundan bahsetmemişler. Ondan sonra ben bir daha almamıştım şeyi. Çünkü daha önce de çok görmüştüm bu mizah dergilerinde bu olayı. O dergiyi bir daha almamıştım. Şimdi bir Android uygulaması yükleyeyim dedim. Hadi en azından karikatürlere bakarım. Bu gündemi görmem. Yükledim abi, açtım tekrar. Bu sefer de şeye çok içerlenmiş beyefendiler. Özgür Gündem kapandı ya. Ona çok içerlenmişler abi. Böyle işte bizim <laughs> başbakanı böyle işte çok seviniyor falan böyle. Arkada böyle şey Özgür Gündem'deki böyle şeyler, gazeteciler böyle çok mağdur durumda kalmış falan. Onu çekmişler bu sefer de. Ya abicim bak şunu sormak istiyorum, tamam mı? Yani mizah camiasından herhangi bir kişi cevaplayabilir bunu. Yani bölücü olmadan, tamam mı? Bölücü olmadan, PKK'lı olmadan, terörist olmadan biz karikatür okuyamayacak mıyız ya? Yani öyle bir dergi yok mu? Ben olsam, ben girişimci olsam, ben zaten karikatürden başladım bu işe. Karikatür espriciliği ve işte mizah dergilerine yazarlık vesaire. Böyle ufak dergilerle ama büyük değil de. Gerek internet dergisi gerek işte ufak normal dergilerde olsun. Yani ben de mesela böyle bir şey açmak isterdim. Hani bölücülük yapmadan, teröristlik yapmadan ağzınızın tadıyla mizah dergisi okuyun falan diye böyle bir mizah dergisi açmak isterdim. Yani böyle bu kural mı abi? Kural mı yani?
Hani 20 yaşından, 2000 senesinden beri ben bu işin içindeyim. Sanki bir kural anasını satayım. Yani sadece bu dergilerde değil ki. Girin bakın mizah toplulukları, bilmem ne karikatür toplulukları. Ondan sonra üniversitelerde olsun, liselerde olsun. Küçük, büyük dergiler, ondan sonra internet dergileri bilmem ne. Yani bu bir kural mı? İlla böyle terörist, direkt birebir böyle PKK destekçisi mi olmamız lazım bizim? İlla. İlla tatlı su komünisti mi olmamız lazım? İlla radikal solcusu mu olmamız lazım? Şey olmak için. Mizahçı veya işte mizah dergisi okumak için. Yani ilk başta ben bugün açıyordum, gündem konularına bakıyordum, sinirleniyordum tabii. Çeviriyordum veya 1-2, ondan sonra 1-2 şey hani zoruma gidiyordu. Ama gene de sesimi çıkartmıyordum. Şimdi yani bir noktadan sonra da artık insan sinirleniyor abi. Lafı toparlayamadık. <laughs> Ama gerçekten yani. Şunu büyük ihtimalle çıkıp şunu diyecek arkadaşlar gene. Bunlar ne olursa olsun basın özgürlüğünü savunuyor. Hayır abicim. Çünkü bu tek bir olay değil ki. Bu yanlı bir şey yani. Bu tarafsız bir şey değil. Hani tarafsız olarak ne olursa olsun basın özgürlüğünü savunuyor olsalar o zaman ben derim ki ben bunlarla aynı görüşte değilim. Çünkü ben terörist propagandasını yapmayı, insanları tahrik etmeyi düşünce özgürlüğünden saymıyorum. Bunlarla aynı görüşte değilim ama olsun gene de saygı duyuyorum der. Gene almaya okumaya devam ederim. Sadece o sayfaları okumazdım. Ama bu değil ki. Bu yanlı abi bunlar. Bunlar yanlı çünkü BDP'nin yaptıklarını göstermiyorlar. Molotov kokteyli atıyor adam. Otobüsleri bombalıyor, göstermiyor. Alın işte takdiri ilahi olmadığının bir kanıtı daha size. Olsaydı çünkü direkt bunların gittiği böyle otobüsü yakarlardı. Veya direkt bu adamların bindiği böyle servisi bombalarlardı. O şekilde denk gelirdi yani. Hani bir ara şey bile yapmak geldi içimden biliyor musun? Hani o öfkeyle hani Taraf gazetesi yırttı ya bir adam. Alıp böyle kameranın karşısına o dergi yırtasım geldi yani. Ama o da yanlış bir hareket. Neden yanlış bir hareket? Çünkü ben o dergilerin içindeki abilerin, yani gerçekten komik olanların, gerçekten iyi olanların, gerçekten bizim o isimler için alıyoruz zaten o dergileri. Onların bu düşünceli olmadıklarını biliyorum ben. Yani nedense böyle bir kontenjan var. Her dergide böyle bir dallama kontenjanı var yani. Gidin abicim kendi üniversitenizde böyle bir karikatür topluluğu, mizah topluluğu gidin bakın. Orada bir köşede böyle bir sakallı dalayarak oturur abi. Tamam mı? Böyle büyük ihtimal sizden 7-8 yaş büyüktür. Adam hala üniversite okuyor. Bilimsel eğitim falan diyor. Adam derslere girmiyor falan. Adam orada kenarda hiçbir espri yeteneği yok. Hiçbir espri kabiliyeti yok. Genelde çizer de olmazlar, yazar olurlar. Çünkü çizmek de bir yetenek istiyor ya. Ama yazmak ne olacak yani? Gir ekşiye. <laughs> Değil mi? Gir sözlük diye öteki sözlük sitene. Gir yaz, ne olacak yani? 2 Sokrates'te, 3 Goethe'de tamam işte. Bülbül öte yani.
<laughs> Ben de çok yeteneksizim. Ben de yazar oldum. <laughs> Ben de çizemiyorum yani. Abi işte durum böyle yani. Artık arkadaşlar artık biraz kişilikli olalım. Biraz kendimize saygımız olsun. Ben isim vermiyorum. Dergi ismini vermiyorum. Ama girip baktığın zaman sizi de rahatsız ediyorsa bu durum, girip dergiyi açtığın zaman dergilerde böyle bir ılıklık hissediyorsanız abicim protesto edin ya. Ya şu kadarcık bak, şu kadarcık o ölen sivillere saygınız varsa, o bombalanan servislerdeki çocuklara şu kadarcık saygınız varsa, o kurşunlanan hamile kadınlara şu kadarcık saygınız varsa protesto edin abi, söyleyin yani. Veya vaktiniz varsa ne bileyim Facebook grubu açın veya işte Twitter'dan bunlara mesaj atın. Deyin ki ben sizin derginizi almıyorum abi. Çünkü siz terörist desteği yapıyorsunuz. Böyle bir şey yok ya. Yani abicim hala daha bazı insanlar çıkıp diyor ki olsun terörist de olsa basın özgürlüğü. Ya yemin ederim bazen sönmez gibi küfredesim geliyor yani insana. Ben demek ki boşu boşuna o Hrant Dink öldürüldüğü zaman insanlar plan yapmayın plan diye video yaptılar. Ben boş boşuna o adamlarla mücadele etmişim demek ki. Boş boşuna o adamlardan, CCC'lerden, Alperenlerden, Alpermeyenlerden boşuna küfür yemişim yani. O zaman ben de onu yayınlayayım. Bu da benim basın özgürlüğüm abi. Hadi ne farkı var? O enteller çıksın bana söylesin ne farkı var yani. Benim o Hrant Dink'in fotoğrafını gösterip ondan sonra da işte sonunuz böyle olur, plan yapmayın plan diye o klibi yayınlamakla, paylaşmakla sizin yaptığınızın veya o gazetelerin yaptığının ne farkı var? Özgür Gündem'i bilmiyorsanız ben size söyleyeyim. Şöyle bir şey yok yani. Hani Kürtlerin ne o? Kürtlerin adına konuşan veya işte Kürtlerin yayın organı veya işte Doğu'nun yayın organı. Hayır, böyle bir şey değil. Direkt PKK'nın yayın organı. Roj TV eşittir Özgür Gündem eşittir APO eşittir PKK. Eşittir İmralı eşittir Karayılan eşittir BDP. BDP demiş miydim? Böyle işte abi. Ben buna inanmıyorum ya. Böyle bir şey yok yani. Sen benim vatandaşa bomba atacaksın. Sen benim vatandaşımı yakacaksın. Ondan sonra da bir iki agresif entel dalayarak çıkacak, diyecek ki işte basın özgürlüğü bilmem ne. Siktir lan oradan. Siktir yani. Artık insanlar siktir çekmeyi öğrenmemiz lazım arkadaşlar. Ayağa kalkmamız lazım yani. Biliyorum birçoğunuz korkuyor. Bu adamlar size de şey olacak, musallat olacak diye. Sözlük sitelerinde size de yazacak. Faşist. Hadi cevap versinler. Burada altta yoruma cevap versinler. Verecekleri var mı cevap? Böyle bir basın özgürlüğü yok abi. Teröristlik yaparak, insanları tahrik ederek, Kürt'le Türk'ün arasını açarak, Kürtleri galeyana getirmeye çalışarak bir basın özgürlüğü yok yani. Böyle bir şey yok.
Ben birebir, ben Özgür Gündem okuyan insanların gazetelerde neler yazdığını biliyorum. Çünkü ben çok meraklı bir adamım. Devamlı böyle bakıyorum ya, okuyorum yani gazeteyi. Adam yanında okurken. Biliyorum yani. Adamlar PKK'nın yayın organı abi. Başka hiçbir şey değil. Eğer bunu sen basın özgürlüğü diye destekliyorsan, yarın bir gün senin çocuğuna bomba attıkları zaman, yarın bir gün senin karının kızının bulunduğu otobüsü yaktıkları zaman cayır cayır, o zaman kalkıp da hiçbir şey söyleme hakkın yok. Hakkın yok abi. Çıkıp da demeyeceksin niye yaptı. O zaman çıkıp diyeceksin ki tamam, onlar da kendi özgürlüklerini yaşayamıyorlar. Hakları var. Aferin, ne güzel yaktınız benim karımı kızımı. O zaman böyle diyeceksiniz. Ya öyle ya böyle abi. Dediğim gibi arkadaşlar, biraz yani kendisine saygısı olmayanın hiç kimseye saygı beklemesin. Kendine saygısı olmayan adam hiç kimseden saygı beklemesin. Biz hala da, biz niye bölünmeye, parçalanmaya mahkumuz? Biz mahkumuz. Irak gibi olacak. Bizim sonumuz Irak gibi olacak. Neden buna mahkumuz? Çünkü bak her şeyi olduk. Arap kültürünü Türk kültürü diye benimsedik. Doğru mu? Biz diyoruz Türk kültürü ama alakası yok. Arap kültürü. Yok diyoruz Arap, Türk Arapsız yaşayamaz bilmem ne, gidip adamlara yalakalık yapıyoruz. Arap kendisi o kadar değil ha. Yani bir Arap görsen bizzat böyle doğma büyüme Arap görsen Arap kendisi o kadar değil yani. Adamın çünkü ne olduğu belli. Adam Arap işte yani. Sonradan olma çakma Arap değil ki. Aynı şekilde Kürt. Bana mesaj atıyor adam, abi diyor ben bizzat, ben kendim Kürdüm diyor. Ben bizzat diyor BDP'lilerle biz kavgaya giriyoruz diyor. Biz teröre karşı olduğumuz için diyor. Ama diyor işte senin profilinde insanlar Kürtlere hakaret ediyor diyor. Bu benim gücüme gidiyor diyor. Şimdi Kürt bunu diyor. Ondan sonra oradan bir adam çıkıyor. Ben Türk'üm ama PKK haklı. Ve onların adına konuşuyorum. Ya sen Türksen o zaman niye başkasının adına konuşuyorsun kardeşim? Çakma Arap dedik. Çakma Kürt dedik. Başka ne var? Çakma Ermeni. Çıkıp tabii ki gazeteciler öldürmesin. Tabii ki bir ayıptır yani. Ama çıkıp da ben Ermeniyim, ben Türk değilim diye orada pankart sallamanın hiçbir alemi yok yani. Çünkü değilsin sen. Ermeni falan değilsin. İstediğin kadar uğraş. Aynı şekilde Amerikalı. Gider adam Amerika'ya bir ay work and travel'dan 2 ay orada şey yapar. Kursa gider. Veya işte bir ay work and travel'a gider. Ondan sonra bir bakarsın ağzını yamultmaya başlar. Sanarsın ki bütün Amerikalılar öyle. Yandan yemiş gibi konuşuyorlar. Veya bütün Amerikalılar öyle ılık gibi konuşuyor. Niye ağzını yamultuyorsun? <laughs> Geri zekalı. Öyle mi konuşuyor Amerikalılar? Çakma Amerikalı da dedik. Ya bakın her şeyin çakmasını olduk. Doğru mu? Bir Türk olamadık abi. Bunların hepsini olduk. Bir Türk olamadık.
Ben Türk'üm dediğin zaman hemen başlıyorlar faşist bilmem ne. Yani şunu unutmayın arkadaşlar. Türkiye'nin üzerinde gözü olan, Türkiye'nin üzerinde emeli olan sadece tek bir güç değil yani. Birden fazla güç bunlar. O yüzden biraz kafanız karışabilir. Bunu anladığınız zaman o zaman biraz daha taşlar yerine oturacak yani. Evet. Şimdi bak büyük ihtimalle gene aşağı yorum yazamayacak enteller. Büyük ihtimalle gene pusuya yatacak. Ondan sonra işte zamanı geldiği zaman çıkıp başka çok alakasız bir şeyde hakaret edecekler, küfredecekler. Geçen gün ben Nutella'yı gösterdim, küçük bir Nutella gösterdim dedim. Bakın işte arkadaşlar artık fakirler de ekşici olabiliyor. Ben de işte ekşici olabildim falan dedim. Hemen bir demiş. Tabii sen fakirlerle dalga geçiyorsun. Kendin çok bilmem ne zenginsin, baban çok zengin. Allah belanı versin senin gerizekalı. Yani o ne biliyor musun? O adam dolmuş yani. O adam cevap verememiş zamanında. Böyle bir salakça bir bahane uyduruyor. Bunlardan çok geliyor abi. Bunlardan çok geliyor. Bundan sonra size de gösteririm yani bunları. Bak derim bu zamanında bu videoya cevap verememişti. Cevap verememişti. Pusuya yatmış. Çok içerlemiş. Ya diyorum ya, verecek cevabınız varsa bunun altına yazın abi. Buyurun yazın ya, hiç kimseyi silmeyeceğim. Hadi görüşürüz. Ama sizi bloklarım, o ayrı mesele. <laughs> Yorumunuzu silmem ama bloklarım. Çünkü abi artık sizinle muhatap olmak istemiyorum. Ya sizinle muhatap olmak istemiyorum. Zorlama abi. Sizi adam yerine ben koymuyorum. Sizin söylediğiniz lafa saygı duymuyorum. Sizinle muhatap olmak istemiyorum abi. İstediğiniz kadar gidin Ekşi'de veya başka bir sözlük sitesinde yazın yani. Sizinle muhatap olmak istemiyorum ben yani. Yazın, yorumunuz da dursun ama sizi silerim. Çünkü sizinle konuşmak istemiyorum yani. Hadi görüşürüz.